Nereye geldik?
Evet, nereye geldik? Poyrazköy'e geldik. Ama bunlar beni kandırdılar, çimdirmiyorlar.
Şurası.
Plajlar bomboş. Gösteriyorlar uzakta. O kadar.
Ama bak sana üçüncü köprüye getirdik.
Ee, ikinci köprünün bacaklarını görüyorum. Doğrudur.
Üçüncü köprüyü görüyorsun.
Üçüncü köprüyü görüyorum. Başka ne görüyorum? Orman görüyorum.
Liman görüyorsun.
Tekneler, gemiler uzaktan görmek, seyretmek güzel. Acaba seyretmesem mi?
Olması olmasa da bakması bedava Sevim. <laughs> Annem benim.
E, bence de öyle. İnsan bir plaja götürürdü anasını, sokardı denize, çimdirirdi.
Değil mi?
Her yer.
Baksana çok da kalabalık değil plaj.
Yok be, baksana.
Aynen.
Yok kalabalık kalabalık dediniz.
Ne bileyim öyle sandık ama millet bence daha tatile kaçmışlar.
Yok, ben karar verdim. Ben
Bizi terk edeceksin.
kaçacağım tek başıma.
Nereye kaçacaksın?
Kocaya.
<laughs>
Ya vermezseniz kaçacağım.
Vermezlerse
Hmm.
Bohçamı hazırladım.
peşinden koşar vallahi Sare.
Fazla uçlara gitmesen mi?
Ay kelebek uçuyor.
Zaten ta- tansiyon böyle yapıyor. Gel gel diyor.
O zaman niye şey yapıyorsun ki?
Yok o kadar yapmıyorum ya.
Hiç yapmıyorsun zaten.
<laughs>
Uçmaya karar verdiysen kelebekle uç.
Ne yapalım? Aşağıya mı inelim biraz?
Ha, inelim olur.
Aşağıya yürüyelim merdivenden.
Hı, olur.
Şuradan.
Olur.
Yorulur musunuz?
Yo.
Yok ben sadece alışkın.
Ya söyleyin, göbeğin falan erirse sen söyle bana.
Pış pış yaparsınız, şişirirsiniz akşam geliyor. Ne olacak?
<laughs>
Yardım ederiz.
Arabada değerli bir şeyiniz yok değil mi?
Aa, çantamı alayım.
Yo anne çantanı al.
Telefonum var değerli.
Camlar şeyler açık ya, camı kapatın, benim maskeyi alın.
En büyük değer.
Anahtarını aldım. Anahtarlar. Pazar günü. Yıllar sonra pazar günü.
Yıllar sonra pazar günü evin yakınında bir yere geldik. <laughs>
Beykoz zaten hep deniz, orman.
Yani değişik bir yer bekliyordum sen. Böyle çamaşırla elini koysaydın içine girerdim.
Tamam ben şimdi seni annemin bahçesine götürürüm.
He.
Orada sana leğen kururuz leğen.
Kaldırım yapıyorlar anca bitmemiş tamirleri. Bittiği zaman gelseydik. Bakın bitmemiş. Acele etmeseydik.
Yok oraya nasıl iniyorlar arabayla?
Kışı da var bunun.
Orada yol var herhalde.
Yol yapıyorlar bak.
E biz de gideydik oraya arabayla.
Yok.
Yok Ayşegül dedi bana zaten.
Hı.
Ya dedim ki Mehmet dedim arası sen
Sare Hanım'ın keyfi yerinde ya.
Ama keyfi yerinde.
Pikne ne diyor da pinleye gidiyoruz pinleye.
Ne diyor?
Hayatım o yol bu yol olabilir ha. Bak arabalı yol buradan gidebilir ama kapısı kapalı, nasıl iniyorlar?
Nasıl yani?
Nasıl?
Buradan oraya inebiliyorlar herhalde.
Nereden nereden? Buradan mı?
Buradan.
Biz zaten buradan gelmedik mi?
Buradan geldik ya işte.
Yok biz, biz oradan mı geldik ya?
<laughs> Esra iyisin değil mi?
Benim hatlar karıştı.
Senin hatlar zaten hep karışıyor.
He, ben şurayı karıştırdım. Burası cami. Pardon.
Ha. Biz zaten buradan çıktık ya oraya. Yer bulamadık arabaya da.
Kusura bakmayın.
Baktım bile.
İlk defa dışarı çıkınca böyle <laughs> kendimi tuhaf hissettim.
Anam. Gören de inanır bu gelini mahkum ediyorlar der.
Evet.
Çıkarmıyorlar evden der.
Evet.
Vay.
Beni hiç, beni hiç gezdirmiyorsunuz.
Yok.
Buradan in.
Tarih işte tarih. Eski tarih. Yoros Kalesi'ne yakın burası. Kaleyi biz kurduk ama giremedik kalabalıktan.
Oo, orası çok kalabalıktı.
Yoros Kalesi'ni biz almıştık Bizanslardan. Doğru değil mi? Bizanslardan aldık.
Rum.
O zaman bu köyler hep onların da. Aa, Emre çay ısmarlayacak.
Olur.
İnanmıyorum ya. İnanmıyorum.
Gel hadi sana çay ısmar.
Emre çay ısmarlayacak. Ben yapıp getirseydim yorulmasın oğlum.
Tripodumuzu da alsaydık.
<laughs>
Buraya merhaba yap. Öpücük at.
Yapma kızım yapma. Bizi çay içirmeye getirdiler. Biz evde de yapar bahçede içerdik.
Ana oğul bak oturuyorsunuz.
Ha, birer çaya getirmişler.
Yunus bize tatlı mı ısmarlayacaksın?
Ee, ısmarlarım. Ben pintilikten ölüyorum, bu bana tatlı ısmarlamıyor.
Ama annem tatlı yemiyor. Ama anneme bugün serbest mi? Anne istediğini yiyebilirsin.
Yine tatlı yemeyeceğim.
Ye kız, bir şey olmaz.
Ha senin canın istedi. Sana alsın, sana alsın.
Yo, benim canım çekmedi.
Vallahi canım çekmez, sana alsın. Şöyle bir tane baklava tarttırsın.
Burası da çok güzel.
Tam üçüncü köprünün ayağındayız. Yani üçüncü köprü net bizde.
Evet. Buradan böyle.
Ne yapalım işte. Üç, üç kişiydik, dört olduk. Oturuyoruz galiba biz masada. Çay bahçesine gelmişiz.
Öyle mi? Biz bilmiyorduk ya.
Aa,
Annem şaka yapıyor galiba.
yok be, gerçek.
Her şey yalan, tek gerçek bu mu?
Her şey yalan. <laughs> Buradakiler de yalan, hayal görüyorum zaten. Rüyamda gördüm ben bunları. Ay masada oturuyoruz, çay içeceğiz.
He.
Bize servis yapacaklar.
Kafanda da ıhlamur ağacı var ha.
Ha?
He?
Ihlamur ağacının altında oturuyorsun.
Oy mis gibi kokuyor.
Oo, ne kadar güzel kokuyor vallahi.
Ay iyi oldu bugün vallahi, değişik bir yere geldik. Her zaman gelemiyoruz. Ama yasaklar olmadan önce geliyorduk normalde. O yüzden diyorum yani değişik bir yere götürseydiniz beni.
Görmediğim bir yere, merak ettiğim bir yere.
Bir çığlık geldi ama
Ne çığlığı?
Gelir gelir.
arkadan.
Çocuk çoluk atar çığlık. Koş koş.
Arabalar çıkamıyor. Birini mi ezdiler acaba?
Aa, kaldılar mı? Evet, bir şey oldu.
Anlamadım.
Yardım mı lazım? Ben çekeyim mi?
Anne sen bir yere gitme. <laughs> Ne?
E ne var, ederim yardım. Kayar araba, çıkamaz.
Ederiz canım. Ya
Ne yapıyorsun, arabayı mı kırıyor?
Arabayı iterim, ne var? Gitmediğim şey mi?
Ne biraz?
Kim vurdu?
Bakabiliriz.
Ha, çarpmış. Bak gördün mü?
Gidiyormuş kaput yok komple.
<laughs> Araba kaymış, çarpmış.
çok tehlikeli ya.
Dedim doğru. Yokuş aşağıya. Allah bizi götürmedi o tarafa.
Ya.
Ya. Hep de gideyim diyorsun.
Vallahi gidiyor.
Ya benim de hiç içime sinmedi oraya inmek.
Ama bizim arabamız şu anda çok güzel bir yerde park edildi.
Tepeye bıraktık, yürüyeceğiz. Olsun. Çok bir yürüme değil zaten.
Yürüyüş iyidir ya.
Ha.
Ben şimdi sana ne geliyor? Ne istiyorsun?
Bak şimdi trafik kaldı. O arabalar inemeyecek.
Bak araba arabaya park vurmuş biliyor musun?
Değil mi? Ama serin, güzel burası ya. Gerçekten serinmiş burası, bayağı bir ferah.
Kazadır oğlum.
Çok kötü bir şey yoksa inşallah.
Biraz yani kaydıysa bir şey olmaz.
Zaten onun için çığlık attı. Görmedi demek ki kaydığını.
Kadın çığlığı geldi ama bayan çığlığı diyorum.
Yani kadın demek içindeki. Korkmuş olabilir.
Efendim aşkım.
Bir gün de Sera'nın o şeyi park ettiğim adam benim arabayı vurmuş arkadan.
<laughs>
Sizin toptancı. Ha ha şeyde şeyde biz yolda gidiyoruz, adam uyuyakalmış arabada.
Nasıl o?
Aa.
Arkadan bir geçirdi bana. <laughs> Lan bir de kalktı yeri sana mı vurdum da
Aa.
Efendim anneciğim.
gözler falan kan kırmızı. Dayı dedim sen iyi misin şimdi dedi. Benim şey e, stoplanması falan kırılmış.
Amca.
Ha.
Yerde. Allah Allah diyor, bir de gözlerini ovuşturuyor.
Demek ki içi geçmiş.
Geçmiş sabah saat altı mı yedi mi neydi?
Bizim Unocular. Unocu.
Ha Unocu Unocu. Ekmek markası.
Şey ama öyle bir şey ki hani şey durdu yani, trafik durdu. O kadar çok trafik var ki.
Biz durduk zaten, trafikteyiz.
Trafik var. Allah Allah, arkadan biri çarptı. Ama ben böyle gittim geldim yani.
Güm etti bir arkadan.
Hani trafik olmasa, hızlı gelse bizi uçururdu yani resmen. Öyle uçardık yani.
Bazılarının içi geçer ya böyle direksiyona, gözleri açık olur ama içi geçer.
Yok o saat onu zaten komple geçmiş, gözler kıpkırmızı.
Hani büyük
<laughs>
Fark etmedi. İndi şimdi arabadan, ben sana mı vurdum dedi. He dayı dedim, sen bana vurdun dedi.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
böyle büyük Uno kamyonları var yani hani sevkiyat yapan.
Yok ya dedi, vurmamışımdır dedi. Ondan sonra dedim bu tam şey falan kırılmış benim stoplanması.
He.
Bu dedim ne falan yapıp bir toparladı, kendine geldi. Efendi de bir adam.
He.
Dedim böyle böyle dedim tamam o zaman gidelim tutanak dedi şey yapalım tutalım. Geldik dükkan oraya kadar geldi, ben de tutanağı falan tuttuk.
Ne?
Ondan sonra ben bile bile şey yapmadım.
Bir de
Masraf küçük diye hiç girmedim o topa.
bir de şey dedi ya, senin zaten kırıkmış dedi ya.
Ha zaten kırpmış dedi, orada dedim seni bir silkelerim burada dedim.
Ha, seni bir sirkelerim, bir elime alırım.
Ha o kızdım ama onda.
Bir kafa, bir göz.
Yo ona kızdım ama zaten kırıkmış diyor senin.
<laughs> Ben bunun yüzünden bir tane telefonumu düşürdüm cebimden.
Aa.
Hatırlıyor musun? Şeyde çalışıyordum doktorun yanında. Yokuşu çıkıyorduk soğuk suda.
Bekle.
He he he.
Arabanın arkasına hafif dokundun sen.
He ya.
Yok oradan sanki kaçıyoruz, düze çıkayım da dedi bu.
Ben işaret ediyorum geldim bu, buradan şeyin rampası.
Düzde yokuşta duramayız. Adam da kaçıyor zannediyor bir şeyler. <laughs> Ben o arabaya indim, telefon telefon. Hani dedi, bu beni tutuyor. Ya diyorum.
Yok Deniz Güney de yanımızda.
Ha.
Durun dedim ya bir şey yok.
Durun diyor bu bana. Neyine duracağım, adam oradan
Neyse dedim abi.
Tamam.
hava atıyor bize.
Ha.
Neyin havası, niye kaçayım ben? Yokuşta durmuyor araba.
Aynen öyle. O Renault da hiç durmuyordu ha.
Ne? Telefonum da düşmüş mü? Orada telefon bitti. Kayboldu gitti.
O gün de şey oldu. E, zaten telefonun ömrü de bitmişti de.
Ömrü bitmişti, doğru söylüyor bak.
Rahmet, rahmetlinin ömrü.
Nasip oldu. Bir sana bir bana gittik aldık değil mi? O zaman demek durumlar daha iyiydi.
Ee,
İki, bir gün içerisinde he, aynen.
sen aldın hatta telefonu bana.
O sene öyle bir şey olmuştu.
Rahmetlinin ömrü o kadarmış demek ki.
<laughs> Ama kavga edemiyorum şimdi. E bu o, beni tutuyor. Adam oradan kaçıyor, kaçıyoruz gibi muamele yaptı.
He, düzlüğe, düzlüğe çıktım zaten gel bakayım dedim sen böyle.
Ona sinirlendim. Ne? Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Böyle şeydeyiz mesela. O şeyin bayır işte ya, dere var ya. Derenin oradan
Pazar
Şey, e, pazarın
Salı
kurulan yer.
yukarısı anladım.
pazarının oradan dik rampadayız tam.
He. Orada durma şansın yok.
Hani o kızın par fark hmm, şeylerin yanında çalışan kız var ya, onların evinin orası.
Bilmiyorum ki. Bunlar bize çay getirmeyecek herhalde.
Çaylar şirketten mi yoksa evden mi getireceğiz?
Vallahi bilmiyorum, evde mi demliyorlar, ne yapıyorlar ucuza gelsin diye.
Biraz daha gelmezse kalkmak zorundayız böyle.
Aynen aynen, ne yapacağım o zaman? Hapsi gösteriyorlar. Evet gördüm, işaret ettiler.
on dakikayı geçti. Olmaz ki böyle.
He, işaret ettiler.
Yok o sorun değil de. Yok bizden sonra gelenlerin
Alıyorum.
Biz söyledik ama.
hepsine verdiler.
Üç çayla bir su söyledik ama unutuldu herhalde.
Olmaz böyle. Yazıyoruz kenara.
Çok da kalabalık değil öyle, yoğun da değil öyle aşırı. Baksana normal yoğunluk böyle mi olur?
Yok.
Yok canım.
Ama insanlar anca demek ki böyle sarhoş gibiler.
Bence herkes dışarı kaçmış yani, şehir dışına.
Uzağa gitmişler.
Hmm.
Alacakları olsun onların.
Bizi almadan gitmişler, görüyor musun?
Sizi boş verin de beni alsalardı.
Kim ne yapacak ya?
Gördün mü bana ne dedi? Sizin ha, seni kim ne yapacak dedi. <laughs>
Nasıl öyle şey dersin?
Hmm.
Hmm.
Ee,
Ee, sonra devam edelim. Biraz yoruldum gibi. Biraz çayımı içeyim, solukluyum.
evet.
Kendiniz.
Geldi ya.
Şekerlerimiz.
Şeker getir.
Biz kullanmıyoruz şeker zaten.
Ben kullanıyorum ya.
Bir tane.
Siz kendinizi konuşun ya.
<laughs>
Bir kırk yılda çay ısmarlayacaklar, şekerini de kısıyorlar.
Benim kızım.
Bence ucuz olur diye yapıyorsun bunu.
Tamam.
Yok ben denedim onu, yine aynı parayı alıyorlar.
Tamam, şimdi içeceğiz.
He, teşekkürler.
He. Bugün ben de bir tane atacağım. Keyif olsun.
Keyif olsun. Aa, benim kızıma bir şey almamışsınız.
Su aldık işte onu da.
Çok soğuk getirmiş ama.
Isınır şimdi ısınır anne.
Ha. Su mu içeceksin sen? Tamam, tamam.
Al kızım.
Bize afiyet olsun, size de afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bay bay.